Onun gibi tezgahla aynı dili konuşan, çizimleri onun gibi kusursuz yapan, tutkuyla üreten başka kimse yok. Ama kimse ona usta demiyor. Çünkü yetiştirdiğin biri yoksa kimse sana usta demez. Sen de mesleki beceri seferberliğine katıl. mhbaşvuru.meb.gov.tr adresine kaydol.
Merhaba usta.
İşletmende meslek lisesi ve mesleki eğitim merkezlerinden gelen gençlere staj, mezunlarına istihdam fırsatı yarat. Gençlere beceri eğitimi için fırsat ver, ustalığını göster. KOBİ'ler ve tüm işletmeleri mesleki beceri seferberliğine katılmaya davet ediyoruz. Ne zaman birini yetiştirirsen, işte o zaman usta olursun. Gençler için meslek, herkes için gelecek.